İnsanın kendisini kabul ettirebilmesi bir gerekliliktir. Neden mi? Erving Goffman'ın sahne arkası ve önü teorisine göre hayat bir oyundur. İnsanların her biri ise bir oyuncu ve bir oyuncunun performansında yansıttığı izlenim geri kalan bütün sahnelerinde onu o oranda etkileyecektir. Bu nedenle kişi izleyiciye kendisini kabul ettirebildiği ölçüde değerli olacaktır. Aynı zamanda elde edilen güç itibar demektir. İtibar ise iş ve sosyal çevrelerde fırsatların kapısını aralayacaktır. Burada da hakimiyet teorisi devreye girerek iyi bir izlenimin başkalarının üzerinde olumlu bir statü algısına yol açarak saygıyı yaratmasıdır. Charles Cooley'in teorisine göre ise başkalarının bizi nasıl algıladığını düşünürsek kendimizi öyle görmeye başladığımızdır. E bu da kendi değerimizi başkalarının görüşlerinden etkilenerek oluşturmamızla sonuçlanır. Tabii bir de beynimizde ayna nöronlarımız var. Başkalarının tepkilerini fark ederek kendilerini ayarlarlar. Aynı zamanda kabul görmek ve beğenilmek beyindeki ödül hormonu olan dopamini salgılar. Bu nedenle insanın kendisini kabul ettirebilmesi bir gerekliliktir. Hem sosyal açıdan hem ihtiyaçları bakımından hem de nörolojik mekanizmalarından.